Güzel Yemekler Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün oldukça hafif ve bir o kadar da lezzetli, yapımı oldukça basit olan bir helva çeşidi paylaşacağım arkadaşlar. Bugün pekmez helvası yapacağız. Bunun için hemen tarifine geçelim. Bu bardağa üzüm pekmezi ekliyorum. Bir adet yumurta akını ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpıyorum. Tamamıyla beyaz katı bir kıvam alıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Bakın gitgide renk değiştirmeye başladı. Tamamıyla beyaz oluncaya kadar ve kıvam alana kadar çırpıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Bakın rengi çırptıkça süt beyazına döndü. Bu kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. En az bir 5-10 dakika kadar karıştırdım sürekli. Mikserin en yüksek ayarında çırpın arkadaşlar. Ve bu kıvam elde etmeye çalışın. İyi çırpmadığınız takdirde fırına koyduğunuz zaman iyi bir şekilde kabarmaz. Bakın şu şekilde olacak. Çok fazla söndürmeden eklemeye çalışalım. Pekmez helvalarımız fırın için hazır arkadaşlar. Dilerseniz toprak kaselerde, dilerseniz de sufle kaselerinde de hazırlayabilirsiniz. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırın ayarına helvalarımı gönderiyorum. En alt tabanına da bir bardak su ekliyorum. Kaselerimizin çatlamaması için.
Hemen fırına gönderiyorum. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırın ayarında ortalama bir 20 dakika kadar pişiriyorum. 20 dakika sonra çıkartacağım. Pekmez helvamız fırından çıktı arkadaşlar. Puf puf oldu. Üzerlerini şöyle cevizle süslemek istiyorum. Dileyen file fındıklardan da ekleyebilir. Fındıkla, cevizle. İstediğiniz gibi damak zevkinize göre üzerini süsleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. İnanılmaz bir lezzet. Gerçekten çok hafif ve çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Hem yapımı oldukça basit hem lezzeti inanılmaz. Özellikle bu helvayı denemenizi, bu lezzeti tatmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz direkt sıcak bir şekilde tüketebilirsiniz ya da biraz soğutup o şekilde de tüketebilirsiniz. Ama her iki şekilde de tüketilmesi gerçekten çok güzel.